Herkese yeniden merhaba. Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, şu şekilde kıvrımlı duran, yapımı da oldukça kolay. Şu şekilde bütün örgülerde kullanabileceğiniz, atkı bere yapımında da çok güzel duracak, battaniye yapımında da harika durabilecek bir modelim. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Modelim üç ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar üç ve üçün katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra modelinize başlayabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Dilerseniz şimdi modelimin yapılışına geçelim. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, ben şişime ilmeklerimi attım. üç ve üçün katları demiştim. on sekiz ilmek attım. Alt model olarak göstereceğim için iki de kenarım için attım. yirmi ilmek atarak örgüme başlıyorum. Evet, modelime başlamadan önce bir iki diş haroşa örmek istiyorum. Daha sonra ön yüze gelip modelimi uygulamak istiyorum. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüze gelip orada modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde alt zemini oluşturmak için bir iki sıra haroşa örmek istiyorum. Evet, bir iki diş haroşamı ördükten sonra örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde modelini uygulamaya başlıyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra üç tane ilmeğimi şu şekilde alıyorum. üçün içinden bir ilmek çıkarttım. Başını doluyorum. Aynı ilmeklerim içinden bir ilmek daha çıkarıyorum. Tekrar başını doluyorum. Bir ilmek daha. Şu şekilde üç tane ilmekten beş tane ilmek çıkartmış oldum. Devam ediyorum. üç tane ilmeğin içine battım. Bir ilmek başını doladım. Bir ilmek daha. Tekrar başını doladım. Bir ilmek daha. Şu şekilde üç ilmekten beş tane ilmek çıkartmış oluyorum. Devam ediyorum. üç tane ilmekten başını doluyorum. iki kere başını dolayarak beş tane ilmek elde ediyoruz. Bu şekilde başını dola, tekrar ör, başını dola, tekrar düz olarak örüyorum bu şekilde.
Başını doladım. Üçünü birlikte ördüm. Aynı ilmekleri başını dolayarak tekrar örüyorum. üç tane ilmeğimi aynı şekilde üçünü birlikte düz olarak ördüm. Başını doladım. Tekrar düz olarak ördüm. Tekrar başını doluyorum. Üçünü birlikte ördüm. Kenar ilmeği. Bu şekilde üç tane ilmekten beş tane ilmek çıkartmış oldum. Dönüyorum, arka sıradayım ve ikinci sırasındayım. Burada da bütün ilmekleri tek tek ters olarak örüyorum. Bu beş tane ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar hepsini tek tek ters olarak örüyorum, hiçbir işlem yapmadan. Yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği oldukça kolay ve gösterişli bir model. Bu şekilde beş taneyi tek tek ters olarak örüyorum. Evet, ikinci sırayı da bu şekilde ördükten sonra dönüyorum. Üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada da bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak öreceğim. Hiçbir işlem yapmadan hepsini düz olarak örüyoruz. Evet, üçüncü sırayı da bu şekilde ördükten sonra dönüyorum. Dördüncü sıradayım. Dördüncü sırayı da hepsini sıra sonuna kadar ters olarak öreceğim. Dördüncü sırada da hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu şekilde hepsini ters olarak örüyoruz.
Dönüyorum. beşinci sıraya geldiğimde de burada ilmeklerimi artırmıştım. Ne yapmıştık? üç ilmekten beş ilmek çıkartmıştık. Burada da ilmek sayılarımızı eşitleyeceğiz. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Daha sonra bu beş tane ilmeğimi ne yapıyorum? Şu şekilde, pardon, beş ilmeğimi birlikte bir tane ördüm. Başını doladım. Bu beş ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkarttım. Şu şekilde. beş taneden üç tane çıkararak ilmek sayılarımı eşitlemiş oldum. Devam ediyorum. Aynı şekilde beş tane ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde beşini birlikte ördüm. Başını doladım. Tekrar beşinin içinden bir ilmek daha çıkarttım. beş taneden üç tane ilmek çıkartmış oldum. İlk baştaki ilmek sayılarımıza dönüyoruz bu sayede. Başını doladım. Tekrar bir ilmek daha. beş tane ilmeğin içinden bir ilmek, başını dola, bir tane daha çıkarıyorum. beş tane ilmeğimi aldım. Başını doladım. Tekrar ördüm. Aynen. Sonuncuyu da aynı şekilde başını dola, beşini birlikte ör. Gördüğünüz gibi bu şekilde kıvrımı elde etmiş olduk. Dönüyorum. Arka sırada bütün ilmeklerimi tek tek ters olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan hepsini teker teker ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Burası modelimin altıncı sırası. Dönüyorum. Ön sıradayım ve yedinci sıramdayım. Burada da bütün ilmeklerimi ne yapıyorum? Hepsini sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan düz olarak örüyorum.
yedinci sıramı da düz olarak ördükten sonra dönüyorum. sekizinci sıradayım ve son sırasındayım. Burada da bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan. Gördüğünüz gibi oldukça kolay, yapımı da çok zevkli bir model. Yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği bir model. Bu şekilde ördüm. Ve şöyle baktığımızda modelimiz ortaya çıktı. Tekrar sekiz sıramızı ördükten sonra en baştaki gibi tekrar başlıyoruz. üç tane ilmeğimizden beş tane ilmek çıkarıyoruz. Daha sonra bir sıra arkadan ters, bir sıra önden düz, tekrar bir sıra arkadan ters örüyoruz. Ve daha sonra beş tane ilmeğimizin içinden üç tane ilmek çıkarıyoruz. Baştaki sayılarımıza ulaşmış oluyoruz. Daha sonra bunu da yaptıktan sonra arkadan bir sıra ters, önden bir sıra düz, tekrar arkadan bir sıra ters örüp geliyoruz. Ve tekrar baştaki gibi modelimizi kuruyoruz. Hep bu şekilde modelimiz ilerliyor. İlerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.